Merhaba, ben Farah Yurdözü, UFO paranormal olaylar metafizik araştırmacısı yazarım ve sizlerden gelen mesajları okumaya, yorumlamaya devam ediyorum. Bugün de yine Kapadokya'dan bana yaşadıklarını aktaran bir hanımefendinin çok ilginç yaşam öyküsünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten Kapadokya dediğimiz zaman hem ufolojik açıdan hem tarihi açıdan çok önemli bir merkez. Biliyorsunuz Türkiye'de en çok UFO olaylarının, yakın karşılaşmaların, hatta UFO iniş olaylarının yaşandığı yerdir Kapadokya bölgesi. Arkadaşımız hanımefendi diyor ki 1977 yılında Ürgüp Nevşehir'de doğdum. Kapadokya'da yaşıyorum. Zor bir doğumla dünyaya gelmişim ve ölümden dönmüşüm. Çocukluğum Ürgüp'te geçmiş. Yaşadığımız mahallede evlerin mezarlık üstüne kurulduğu söylenir. Evet, maalesef pek çok kentimizde ve pek çok semtte mezarlıklar üzerinde yerleşim birimleri kuruluyor. Son derece yanlış, yapılmaması gereken bir şey. Her şeyden önce o mezarlıkta gömülmüş olan şahısların anısına saygı duymak amacıyla bunun yapılmaması gerekir. İkincisi de mezarlıklar üzerine kurulmuş yerlerde zaten her zaman paranormal, tekinsiz ev dediğimiz olaylar yaşanıyor. Bu da inkar edilemez bir gerçek. 4 daireli, 2 katlı bir bahçeli evde kalabalık bir ailede yaşadım. Dedem bu evi ucuza almış. Çünkü daha önce burada bir cinayet işlenmiş ve evi kimse satın almak istememiş. Zaten olaylar bu şekilde başlıyor. Bu evde bir kadın erkek arkadaşı tarafından boğazı kesilerek öldürülmüş. Arka cepheye bakan alt dairede duvarlarda hep kan varmış. Annem kan izlerinin kapanması için boyadıklarını yıllar sonra söyledi. Zaten cinayet işlemiş ve hala o cinayetin sadece fiziksel kan izleri değil, süptil yani spiritüel manevi izlerinde kaldığı bir yerde yaşamaya çalışmak zor. Orada mutlaka bir şeyler olacaktır. Ben çocukken o arka daire boştu, fazla eşyaları koyardık. İçeri girdiğimde duvarlarda benden başka kimsenin göremediği kırmızı lekeler görürdüm. Önce boya sanıyordum ama benden başka kimse görmüyordu. O zamanlar farklı olduğumu bilmiyordum. Yani kan izlerinin, kan lekelerinin üzerine boya, badana sürüldüğü halde bu hanımefendi kendisine bir takım medyumik yetenekler olduğu için, belki duru görü yeteneği olduğu için kan izlerini görüyormuş.
Sadece bunları görmüyormuş tabii. Kendisine ait çok eskiye dayanan anıları da var. Şöyle ki, bebekliğimde 3 aylık halimi hatırlıyorum. İlk yürüdüğüm anı hatırlıyorum. Bunlar çok ilginç. Annemin namaz kılarken odayı bir ışık kapladığı anları hatırlıyorum. Ama büyüdükçe o ışığı göremez oldum. Evet, zaten çocuklarda küçük yaşta medyumik yetenekler ortaya çıkıyor ve büyüdükçe de bu yetenekler yavaş yavaş sönmeye, yerini başka paranormal olaylara bırakıyor. O evde yaşadıklarım çok fazlaydı. Bir çocuk için sürekli kabus, karabasan ve uyanıkken birçok başka olaylar da vardı. Yani hem uyku halinde hem uyanıkken paranormal olaylar artık hayatının bir parçası oluyor. Rahmetli annem de yaşamış, bazı şeyler anlatırdı ama ben babama çekmişim. Onun üçüncü gözü benim gibi açıktı. Hisleri, rüyaları hep çıkardı. Demek ki biraz da aileden gelen kalıtımsal bir medyumluk özelliği var. Peki bu evde neler oluyordu? Gündüz evde kapılar kendiliğinden açılır kapanır, perdeler çekilir, radyo açıksa kapanır, açtıkça tekrar tekrar kapanırdı. Özellikle ezan okunurken. Ama o ev sanki başka bir aleme açılan kapıydı. Bir tek varlık yoktu, iyi de vardı, kötü de. Yani evin konumu da önemli. Ev belki büyük bir ihtimalle bir ley enerji hattı üzerinde kurulmuştu. Ev belki bir spiritüel portal, yani farklı boyutlara açılan manevi kapı üzerine kurulmuştu. Bunları bilemiyoruz tabii. Gidip orada ölçümler yapmak lazım. Ama bütün bunların yanında hem de mezarlıkların olduğu bir semtte yaşıyor olmaları ve evin içinde bir cinayet işlenmesi zaten her şeyi açıklıyor. Her gece rüyalarıma şeytani bir varlık girer ve beni o eve içeri doğru çekerdi. Kaçamazdım veya çoğu zaman karabasan basardı. Büyüdükçe daha çok görmeye başladım. Hep sabahlar ve uykusuz okula giderdim. Sabah ezanı okunana kadar uyuyamazdım. Annem kedi aldı, yalnız uyumayayım diye. Şimdi bu bence sadece yalnız uyumasın diye değil, aynı zamanda biliyorsunuz kediler doğuştan medyum oldukları için ve spiritüel koruyucu varlıklar oldukları için etraftaki iyi kötü spiritüel varlıkları görürler ve kötüleri uzaklaştırırlar, kovalarlar. Bu nedenle kedinin olduğu evde negatif varlıklar barınamaz. Evet, bazı günler kedi boşluğa bakar, tıslar, hırlardı. O kısma baktığımda dumansı ısı dalgaları gibi hareketler görürdüm ve ağlardım. Lütfen git, korkuyorum diye. O varlık biraz dolanır giderdi. Yani artık açıkça iletişim kurulmaya başlamış ve varlık kendini gösteriyor. Bu arkadaşımız da git dediği zaman bir süre sonra gidiyor.
Ailem kendi gördüklerini ve o evdeki cinayeti çok sonra itiraf etti. Ben onlara anlattığımda inanmaz görünüyorlardı, belki de daha çok korkmayayım diye. Bir gün uyandım, yatağımın bir tarafı duvara yaslıydı. Biz alt katta oturuyorduk, rutubetli bir evdi. Duvarlarda dökülmeler olurdu. Alçı badanasında o gün sabah gözümü açtığımda tam yastığımın hizasında duvarda kına renginde adım yazıyordu. Öyle korktum ki ağlamaya başladım. Biri beni işaretlemiş, adım duvara yazılmıştı. Bu yazı bir gece önce yoktu. Annem yine geçiştirdi, rutubetten duvarda leke olmuştur, tesadüf dedi. Ben bu kadar düzgün leke mi olur diyordum. Ama annem inanmıyordu. O zamanlar cep telefonu, fotoğraf makinem yoktu. O evden hep nefret ettim. Yani kendisi de mutlu değildi orada yaşarken. 17 yaşında başka bir yere taşındık ve kötü korku dolu şeyler bıçak gibi kesildi. Ama sadece bir süre için. Bendeki hissetme olayı geçici durmuş. Bir sene hiçbir şey yoktu. Daha sonra bir gece Nevşehir'e gezmeye geldik babamın arkadaşına. Geç saate kadar oturduk. Gece 2 gibi eve dönüyorduk. Annem arabanın arkasında uyuyakaldı. Babamla biz sohbet ediyorduk. Tam Ürgüp'le Nevşehir arasında Uçhisar kavşağında, oraları da ne kadar çok severim. Arabadan daha büyük bir ışık topu gibi bir kütle üstümüzde uçmaya başladı. Arabadan daha büyük ışık topu gibi bir kütle üstümüzde uçmaya başladı. Babam frene bastı, çok korktuk ama annem ilginç bir şekilde uyanmadı. Demek uyanmaması gerekiyordu. Onu sağlamışlardır. Babam inip bakmak istedi ama ben çok korktum. Lütfen durma gidelim dedim ve o cisim birden yok oldu. Ne sesi vardı ne gürültüsü. Kayan yıldız gibi bir yere de düşmedi, döndü etrafımızda ve yok oldu. Evet, Kapadokya, Ürgüp, Nevşehir, Göreme, bütün bu coğrafya UFO'ların giriş çıkış alanı. Ertesi günlerde bende hisler yine çoğalmaya başladı. Odamda gündüz uyuyakalmıştım. Uyurken uzun ince gri bir varlık bana doğru geldi. Ama üstünde sanki koyu kahve takım elbise vardı. Şimdi acaba bu uzun ince gri varlık bizim gri dediğimiz uzaylı tiplerinden mi yoksa başka bir paranormal varlık mı? Yani şu da olabilir, üzerinde insanlarınkine benzeyen bir takım elbise olduğuna göre bir başka spiritüel varlık ya da ölmüş bir insanın ruhu da olabilir. Hayalet demek istemedim de neyse. Benim bir özelliğim de çoğu rüyamı kontrol edebilme yeteneğim. Bu genelde kabuslarda oluyor ve kendimi korkunca uyanmalısın diyerek uyandırabiliyorum.
Yine öyle uyanmalısın dedim. Sonra varlığa ben uyanınca gideceksin dedim. Ama gözümü açtığımda hala oradaydı ve bana doğru yürüyordu. Ben çığlık attım, yavaşça buhar gibi yok oldu. Yani kısacası bu hanımefendinin, bu arkadaşımızın medyumluk yeteneği açık, çocukluğundan beri var. Duru görü medyumu, üstelik de varlıklarla iletişim kurabiliyor ve varlıklara bir şey söylediği zaman onlara sözünü geçirebiliyor. Bu birkaç kere daha oldu. Sonra ben herkesin duygularını hissetmeye başladım. Kötü düşünceli insanların yüzünde siyah tül var gibi yüzlerini hatırlayamıyor, algılayamıyordum. Bu da medyumluk özelliğinin onun için yararlı tarafları. İyi insanların etrafında sanki gök kuşağı gibi sıcak bir dalga ışıklanmaları hissediyordum. Hasta insanları biliyordum, hala da biliyorum. Ve rüyalarla geleceğimdeki önemli anları görmeye başladım. Evleneceğim insanı, babamın öleceği şekli ve zamanı gibi. Bu arada vücudumun bazı yerlerinde kına lekeleri hep oluşuyor ve yok oluyordu. Evlenince de bazı dönemler oldu. Bir kere cilt kanseri sanıp parça bile aldırdım. Özellikle göbek etrafımda ve kol eklem içlerinde oluyordu. Temiz çıktı ama epeydir kınalanma olmuyor. Hormonal sorunlarım nedeniyle bana doktorlar tarafından çocuğumun olamayacağı söylendi. Evlenmeden önce eşime de söyledim, çocuğum olmayacak dedim. O şartla evlendik. Evliliğimin 6. yılında annemi babamı 2 ay arayla kaybettim. Ama önceden biliyordum bunun olacağını. Eşime anlattım, o da bu duruma şahit. Çok üzgündüm ama ailemle öbür boyutta görüşüyor, rüyalar vasıtasıyla konuşuyorduk. Bazen hala görüşüyorum. Yine de bu boyutta olmamaları beni üzüyor, kabullenemiyorum. Bu arada hiç çocuk isteğim olmadı, tedavi bile denemedim. Bir gün evliliğimin 11. senesi rüyalar görmeye başladım. Önce rüyamda annem kızım olacağını söyledi. Sonra rüyama bir kız çocuğu gelmeye başladı. Anne artık ben yanınıza gelmek istiyorum, babama söyle diyordu. Eşime kızımız olacak dedim. Bana inanmadı. Hiç tedavi olmadan nasıl olacak imkansız diyordu. Bir kere doktora gidip muayene ve test olmuştuk. Doktor da asla çocuğun olamaz demişti. 2014'te bir kız dünyaya getireceğim dedim ve 2013 son ayı bebek bekliyordum. Şimdi 5 yaşında kızım var. Kızım 6 aylıkken hormonlarım için tekrar doktora gittim Hacettepe'de. Doktor asla çocuğun olamaz demişti. Seni incelemek istiyorum dedi. İzin vermedim, korktum. Şimdi bunca zaman sonra bir rüyadaki bir mesajla bebek sahibi olacağının söylenmesi ve hiçbir tedavi olmadan, üstelik de doktorlar kesinlikle çocuk sahibi olamazsınız dedikleri halde bebeğinin dünyaya gelmesi çok ilginç.
Şimdi bundan sonra rüya olarak adlandırdığı bir başka deneyime geçiyor ki bence bu sıradan bir rüya değil. Şimdi okuduğum zaman siz de neden sıradan bir rüya olmadığını anlayacaksınız. Rüyam ailemden kalan mirasla ilgili. Babamı kaybettiğimden beri sıkıntılar var ve ona sormak istediklerim vardı. O gece babam rüyama geldi. Daha doğrusu ben o boyuta geçebiliyormuşum, öyle dedi. Hiç bilmediğim eski bir evin odasındaydık. Baba, sana soracaklarım var ama biliyorsun bu rüya ve sen de ölüsün dedim. Çok üzüldü. Neden her seferinde ölü olduğumu söylüyorsun dedi. Bunu artık söyleme, biz ölü değiliz, başka bir alemdeyiz. Burada çok iyiyiz, sen de boyutlar arası gezebildiğin için bizi ziyaret edebiliyorsun. Bunu kabullen artık, her seferinde şaşırma dedi. Annem ve babam rüyamda hep gençler. Benden genç görünüyorlar ve ben onlarla konuşurken hiç dudak hareketi görmüyorum. Telepatik şekilde konuşuyoruz. Babam annemi çağırdı, o da geldi ama önce beyaz bir sisti. Sonra şekil aldı ve kızımdan konuştuk. Bazen evdeki kedilerin bedenlerine girip kızımı ziyaret ettiğini söyledi. Babam yarın eşin arabayla ilgili sıkıntı yapmasın dedi. Sabah eşime anlattım ve eşim o gün patronun arabasıyla kara saplanmış, çekici çağırmış ve çok zor bir gün geçirmiş. Konuşmamız bitince babamı, annemi o eski evin avlusundaki kapıdan yolcu ettim. Tam artık uyanma vakti demiştim ki asıl ilginç rüya kısmı bundan sonra başladı. Orada genç, sarı kıvırcık saçlı, beyaz yüzlü genç bir erkek elimi çimdikledi. Ben de ne oluyor diye kızdım. Sen gerçekmişsin dedi. Yan komşu gibiydi o eski evde. Şimdi dikkat edin. Sarışın, beyaz tenli genç bir erkek. Daha önce defalarca bahsettim. Melezlerden biri. Şimdi artık bu rüyadan çıktı, bir götürülme, kaçırılma vakasına girdi ve bu arkadaşımızın kaçırılma olaylarında kendisine eşlik etmesi için görevli verilen melez ortaya çıktı. Yanıma geldi, demek sen de benim gibi boyutlar arası geziyorsun dedi. Ben de evet anlamında başımı salladım. Sonra bak gerçek dünyada da geziyorlar. Sen ve ben görüyoruz, hissediyoruz ama kimseye anlatamıyoruz dedi. Yani kendisini bir insan gibi gösteriyor ve bir ortak duygu kurmaya çalışıyor. Bir ortak anlayış alanı kurmaya çalışıyor. Diyor ki yani ben de senin gibiyim. Güven sağlamaya çalışıyor, güvenini sağlamaya çalışıyor. Ben senin anneni babanı biraz önce gördüm ama sadece sis gibi gördüm dedi. Senin gibi net göremiyorum. Herkes kendi yakınlarını net, net görüyor. Bugün seninle tanıştık, aynı boyutta ortak yerdeyiz.
Şimdi remote viewing denen, uzaktan görü denilen bir medyumik çalışma var ama bu çok teknik konularda, hatta bazen de ülkeler arası veya efendim işte resmi kurumlar arasında kullanılan bir yöntem. Ve bu yöntemde özel olarak yetiştirilen medyumlar bilinçli olarak astral boyutta, beden dışında bu şekilde iletişimlere giriyorlar. Ama bu çok ciddi bir eğitim gerektiriyor. Bahsettiğim olayda, şimdi size okuduğum olayda bu hanımefendi hiçbir eğitim almadan neredeyse remote viewing, yani uzaktan görü uzmanlarının yaptıklarını kendi doğal yetenekleriyle yapıyor. Bir de tabii kendisine yardımcı olan melez varlık var. Ve melez varlık ya da sarışın genç, seni bir yere götüreceğim dedi. Merdiven gibi bir yerden indik ve bana siyah kıyafetli olduğunu düşün dedi. Nedenini sordum. Ancak o zaman gideceğimiz yere inerken fark edilmezsin dedi. Üstünde siyah bir elbise hayal ettim. Yanımızda benimle beraber 21 kişi vardı. Şimdi toplu kaçırılma başladı. Bakın, hep birlikte aşağıda bir yere iniyorlar ve yalnız değiller. Yanlarında 21 kişi var. Genellikle bu türlü kaçırılmalarda pek çok insanı aynı anda götürüyorlar. Hepimiz siyahlıydık. Cam bir asansöre bindik ama asansör bir oda kadar genişti. Tipik. Kadın erkek karışık boyutlar arası gezen kişilerdik. Ve beni aralarına aldılar. Bir daha denk gelmeyebiliriz. Bu çok iyi bir tesadüf dedi çocuk. Bu fırsatı değerlendir, bizimle gel. Asansör yukarı gidecek sanıyordum ama aşağı iniyordu. Her zamanki gibi aşağıda bir tesise iniyordu. Kayalardan aşağı doğru çok hızlı iniyorduk. Birden durduk, dışarı çıktık. Solda, sağda iki cam büyük kapı vardı. Ben ve benim gibi gelen ilk 5 kişi sola döndük. Oraya cehennem diyorlarmış. O kapıdan girdik. Devasa siyah kayalıklar arasındaki mağaradan aynı bizim gibi ama kötü insan olduklarını hissettiğim siyah giyimli 4 kişi geldi. Siz niye geldiniz derken beni getiren sarışın çocuk yanlış gelmişler bilmiyorlar dedi ve bizi dışarı çıkarttı. Şimdi bütün bunlar oraya cehennem denmesi veya işte kötü enerji veren ayrı 4 kişinin görünmesi, bunlar bir takım simgesel yönlendirmeler. Yani oranın gerçekten cehennem olmadığı belli. Ama kaçırılan kişiye bir takım imajlar, görüntüler, karşılaşmalar sağlanıyor ve vereceği tepkiler ölçülüyor. Sonra bir resepsiyon gibi yere geldik. Resepsiyon iç içe iki yuvarlaktan oluşuyordu ve her yerde yeşil bitkiler vardı. Bunlar da yine kaçırılan kişinin dünyasal imajlar görerek korkmamasını sağlamak için yapılıyor. Yani mümkün olduğu kadar kişinin normal dünya hayatında görmeye alıştığı imajlar var neyse onları gösteriyorlar.
Şimdi yalnız şu ilginç. Orada esir tutulup çalıştırılan insanlar vardı galiba. Ve tam bilmiyorum, komada olmalılar. Çünkü uzun süre orada olduklarına göre uyansalar çıkabilirlerdi. Ben öyle hissettim ve burası sanki bir geminin içi gibiydi. Her yerde düğmeler vardı. Ama sadece insanları gördüm. Uzaylıya benzeyen başka biri yoktu. Yani şimdi orada bir takım insanlar var. Zaten bu kaçırılma olaylarında götürüldükleri yerde kişi başka insanları da görür. Ama onların çoğu uyku halinde gibidir ve otomatik hareket ederler. Sonra Melez bize istediğiniz odayı alabilirsiniz dedi. Önce odalar az gibiydi. Gitgide mekan büyüdü sanki ve her odada değerli güzel eşyalar vardı. Benimle gelen herkes o eşyaları alıp asansöre binip gitmeye çalışıyordu. Bir ben duruyordum ve bağırıyordum. Yapmayın. Bu mekan canlı. Kendine ait şeyleri size vermez, alamazsınız. Eğer alırsanız buraya hapsolursunuz diyordum. Bunları nereden bildiğimi bilmiyorum, hissediyordum. Belki daha önce de geldi. O nedenle biliyordum. Sonra asansöre bindiler. Asansör hareket etmedi. Herkes tek tek elindekini bıraktı. Elindeki eşyaların renkleri mor, camdan yapılmış gibi değişikti. Sonra bu insanları tekrar asansöre bindirip yukarıya gönderdiler. Biri kolumdan tutup resepsiyon gibi dediğim yerin önünde beni yeşil bir koltuğa oturttu. Bu varlığın lavdan yapılmış derisi vardı. Sanki bütün vücudu lavla kaplanmış gibi dişi bir varlıktı. Fiziği çok düzgündü ama derisi alev ve siyah rengindeydi. Gözleri normalden biraz küçük ve simsiyahtı. Bunları nereden biliyorsun diye sordu. Hissettim dedim. Sonra yanıma geldi, oturdu ve herkes bizi yukarılarda arıyor. Oysa biz yerin altındayız. Bunu artık sen de biliyorsun dedi. Bunlar çok önemli bilgiler. Herkes bizi yukarıda arıyor. Ama biz aslında yerin altındayız. Kaçırılan pek çok kişi de zaten bu bilgiyi paylaşıyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok yerinde. Ve Kapadokya yeraltı kentlerinin, mağaralar sisteminin nereye kadar uzandığı, hangi amaçla kullanıldığı ve kimler tarafından yapıldığı hala belli değil biliyorsunuz. Ve pek çok insan Kapadokya yeraltı kentinde boyutlar arası paranormal deneyimler yaşıyor. Onlardan biri de benim daha önce anlatmıştım. Sonra kalktım ve orada en uzun süredir kalan 46 yaşında görünen bir insanla konuştum. Adam, ben buradan gitmek istiyorum dedi. Beni al, uyanırım, uyanırım belki, ailemi görmek istiyorum.
Cevap vermedim. O garip yaratık beni gözlemliyordu. Ben gidiyorum dedim. Yaratık gidemezsin, asansör ben izin vermezsem çalışmaz dedi. Ben de güldüm. Ben kendimi uyandırırım dedim. Yapamazsın diye bağırdı, sinirliydi. Hiç aldırmadım. Kabuslardan kendimi uyandırma yeteneğim olduğu için uyandım ama çok yorgundum. Şimdi tabii ki bu arkadaşımızın yaşadığı başka olaylar da var, başka deneyimler de var. Ama kısacası bilinçli olarak yaşadığı kaçırılmalarda, götürülmelerde varlıklarla iletişim kuruyor. Onlardan bilgi alıyor ve sanki bence onları çok eskiden beri tanıyor. Peki bundan sonra ne yapacak? Şimdi bundan sonra kaçırılmalar devam edecek mi? Eğer devam ederse günlük hayatına, ruh haline olumlu mu etkisi olacak, olumsuz mu etkisi olacak? Eğer olumlu ve kendisini rahatlatacak, kendisini mutlu edecek deneyimler varsa kimsenin buna bir şikayeti yok. Kimsenin buna bir itirazı olmayacaktır. Ama eğer günlük hayatını, aile hayatını, çocuğunu, eşini ve ailesini rahatsız edecek şeyler varsa işte o zaman önlem almak gerekir. Paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum sevgili dostum. Bana Kapadokya'dan yazan bu hanımefendi. Umarım bundan sonra her şey sizin için çok iyi olur. Ve arkadaşlar sizlerden de mesajlarınızı bekliyorum. E-mailim farahyurdozuistanbul@gmail.com. Esenlikler dilerim.